Diğer ülkelerde hangi aşılar rutinde yapılıyor hocam? Bu konuda ne söyleyebiliriz? Nasıl bir karşılaştırma yapabiliriz?
Şimdi her ülkenin aslında aşılama takvimi farklıdır. Çünkü her ülke kendisinde görülen hastalıkların, hatta mikropların tiplerine göre bir aşılama şeması oluşturmuştur ve bütün çocuklarına bu aşıları ücretsiz olarak yapmaktadır. Bizdeki aşılar mevcut diğer ülkelerde de onlar da ayrıca bakın 2. aydan itibaren, hatta Almanya'da 6. haftadan itibaren diyeyim, rotavirüs aşısı oral bir şekilde ağızdan uygulanan bir aşıdır. Daha sonra meningokok dediğimiz menenjit aşıları hem B tipi hem A, C, Y, W tipleri vardır bunlar. Artı influenza aşısı çocuklara, yani grip aşısı. Artı 4 yaşında ek doz su çiçeği aşısı ki bizim ülkemizde su çiçeği aşısı 1 yaşında tek doz yapılır ve biz halen maalesef su çiçeği görmekteyiz. Az da olsa görmekteyiz. Dolayısıyla su çiçeği aşısı 1 yaş ve 4 yaşta yapılması lazım ama bizde maalesef 12. ayda tek doz yapılıyor. Onun haricinde ergenlik döneminde ek doz gene menenjit aşıları ve yine ergenlik döneminde HPV dediğimiz rahim ağzı kanser aşıları yapılmaktadır. Maalesef bunlar bizim ülkemizde yok. Şu aşı takvimlerini keşke şöyle net bir şekilde gösterebilsem. Bizden daha geri olduğunu düşündüğümüz ülkelerde bile rutin aşı takviminde maalesef.